Yağız atlı süvari koştur atını koştur, sonunda kabre çıkar bu yolun kıvrımları. Ne kaldırımlar kadar seni anlayan olur, ne senin anladığın kadar kaldırımları. Anladık ki kabre doğru gidiyoruz. Dimdik yürüyenler dümdüz yatarlar. Bu dünyada herkes ölür ama herkes yaşamaz. Yaşayabilmek ve yaşatabilmek için şairlerimizle dost oldum vesselam. <coughs> Çok dostum var yeraltı dünyasında. Bir talebeme dedim ki sen bana üstadım diyorsun, ben de seni üstadlarımla tanıştırayım, gel İstanbul'a dedim. Çağırdım, geldi. Eyüp Sultan Camii'nin avlusunda buluştuk. Benim üstadlarımı tanıyacak heyecanla gelmiş. Grand tuvalet, ak saçlı birilerinin elini öpeceğiz falan hesap ediyor. Ee, nerede dedi üstadlarımız? Gösterdim. Bak bu kabristanda, yerin altında bizimkiler. Bak ustanın biri şurada, biri burada. Şeyhülislam Yahya, Zembilli Ali Efendi, Baki merhum, Necip Fazıl merhum. Baktı hakikaten <laughs> hepsi orada. Listede gayet uzun. Abi dedi akşamları burada ne muhabbet dönüyordur ya. <laughs> Bir günde aynı talebeme Karacaahmet mezarlığına git, üstadım şair Nabi'yi ziyaret et tarafımdan. Selamımı söyle dedim. İyi talebe, eksik olmasın, yapmış. Oradan resimler gönderdi falan. Fakat gönderdiği bir resim ilginç. Nabi merhumu ziyaretten sonra kabristandan çıkarken yeni yapılmış bir kabir görmüş, ilgisini çekmiş, gitmiş seyretmiş. Belli ki hali vakti yerinde merhum. Çocukları da biraz muzip galiba. Mezar taşına şunu yazmışlar. Merhumun dilinden. Biz de sizin gibiydik, siz de bizim gibi olacaksınız. Laf güzel. Fakat talebem bu resmin altına şöyle bir not düşerek göndermiş bana. Abi adam ölmüş gitmiş hala laf sokuyor. Sonra ben gittim Karacaahmet Mezarlığı'nda bir klip çekmek için. Ünlüyüz ya o bakımdan. Necip Fazıl merhumun şiirine klip çekiyoruz. Deryada sonsuzluğu fikretmeye ne zahmet, al sana derya gibi sonsuz Karacaahmet diye başlayan bir şiiri vardır biliyorsunuz. İnternette ben o şiiri okudum, bulmak mümkün. Çok iyi okuduğumu da söylüyorlar ha. Demedi demeyin. Ebedi gençlik ölüm desem kimse inanmaz. Taş ihtiyarlar servi çürür ölüm yıpranmaz falan, hakikaten ateş gibi mısralar. Klibi tamamladık. Şöyle birkaç saatlik bir çalışma tabii bu. Klibi sen seyrediyorsun, iki buçuk dakikada bitiyor da yani onun yapılması en az dört saat yani. Artık kabristanı terk edecekken benim dikkatimi çekti bu defa hayli pahalı bir mezar. Çok zengin bir zatın kabri olduğu anlaşılıyor. Oraya doğru yürüdüm. Kabrin başına geldim. Baktım ki hakikaten hüzün verici bir hikaye. Basında takip etmiştim, görmüştüm daha evvel. İki ay kadar önce ölmüştü o kızcağız intihar ederek. İntiharla öldü. on dokuz yaşındaydı ve güzellik yarışmasında ülkede ikinci olmuştu. Şimdi oturduğu ev beş milyon dolar civarında kıymete sahip. O değerde bir ev yani.
Boğaz'da sıfır. Böyle kayıklar evin altına bağlanıyor. Yani ben orada kirada oturamam. Bütün imkanlarımı harcasam altı ay kiralayamam yani. Şimdi zenginlikse zenginlik, güzellikse güzellik, şöhretse şöhret. Yani bu dünyada istenecek her şeye sahip olan kızımız intihar ile öldü. Mutsuzluktan. Halbuki çok güzel olmayan, hiç zengin olmayan, hiç tanınmayan ama son derece mutlu çok insan gördüm ben. E klibin sonuna ekledik işte. Bir daha düşünelim. Hayatın manasını, mutluluğun neden ibaret olduğunu bir daha düşünelim. Gaza gelmeyelim. İnsan kolay aldanıyor. Yunus Emre Hazretlerinin dediği gibidir. Dünya aldangaçtır. Namerttir ve kendisine gönül verenlerin canına okur. Dünya ile iyi geçinmenin tek yolu var, ona değer vermemek. Değersiz olana değer verdiğin zaman hayatın kayar. De- değersizdir. Kendisinin değeri yoktur. Ama ahireti kazanabileceğin tek imkan dünya hayatıdır. Yani ticaretine bak, karına bak, karına. Bugün yarın gideceksin, buna hiç gönül verme, sevmeye kalkma, Arap şairine kulak ver. Bak Arap şairi ne diyor? Ya men be dünya hüştegal kad garrahu tulul emel, evelem yezel fi gafletin hatta denem minhul ecel, el mevti ye'ti bagtaten vel kabru sandukul amel, isbir ala ehvaliha la mevte illa bil ecel. Tercüme edelim. Ey dünyaya gönlünü kaptıran kişi, sana söylüyorum. Bu dünyanın aşıklarına neler ettiğini hala görmedin mi? İnsan buna güvenir mi? Olacak iş mi? Ölüm sana yakındır. Sen gaflet içinde yaşarken bir nefes uzaklıktadır sana ölüm. Ani gelir ve kabir amel sandığıdır. Fakat dünyada bulunan tehlikeler, hastalık, harp, darp, silah, tabanca, tüfek bilmem ne, seni sakın korkutmasın. Kafaya bile takma. Çünkü ecel gelmeden ölmezsin. Kalp kriziyle hastaneye yattım. Bana stent taktılar. Sonra ben yarı baygın vaziyette yoğun bakım odasında yatarken doktor geldi, taktığı yüzüğü incelemeye gelmiş. Nasıl dedim, yakışmış mı? İyi dedi. Nişan yüzüğü, stent. Nişanlandık. Düğüne de bekleriz. E dedim, ne olacak? Bu iş nereye gider dedim. Kalp krizi hakikaten öyle sağlam geldi yani. Küt diye düşürdü. Zor yetişmişiz. Ben hikayenin sonunu merak ediyorum. Doktor bana çok derin bir bilgi verdi. Hocam dedi, ölene kadar yaşarsın. Allah razı olsun tabii, rahatladım. Başka bir diyeceğin var mı dedim. Var dedi. Söyle dedim. Vasiyet yaz dedi. Vasiyet yaz. Neden dedim? Vasiyet olmadan ölenler kabir hayatında konuşamazlar dedi. E konuşmayız dedim orada. Adı o zaten. Eskiler kabristana ne derler bilir misiniz? Semti hamuşan, suskunlar semti. Yahya Kemal Üstad Bebek Gazel'inde şöyle söylüyor. İlk üç beyti atlayalım. Orada şaraptan falan bahsediyor. Şimdi yanlış anlaşılır. Son iki beyti söyleyeyim. Sükûn-i la yetenahiye varmamız yeydir.
Nedir hayat uzayan ızdıraptan başka, felekten istemeyiz yeryüzünde varsa huzur, kemal semti hamuşanda habdan başka. Bitmeyen bir sükûna, bitmeyen bir sükuta gidesim var. Hayat dediğin uzayan ızdıraptan başka ne ki? Bu dünyada mutluluk varsa da aramıyorum, sormuyorum. Bize zaten rastlamadı da varsa da istemiyorum. Tek istisna suskunlar semtinde rahat bir uyku. Kemal semti hamuşanda habdan başka. Hey yavrum hey. Adama bak. Boş ver adamı. Şiire bak. Şiirin şahsında medeniyete bak. Onu yazdıran bir medeniyet. Kabiliyet onda tezahür etmiş. Ama Anadolu coğrafyasında bin yıldan beri süregelen muhteşem medeniyetin parmak izidir bu. Geçen de birisi öyle dedi, canlı yayındayız. Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Şerif'ini mütalaa ediyoruz. Vesiletün Necat, kurtuluş sebebi demek. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i öven harika şiirlerden biridir. Süleyman Çelebi'ye aittir. Süleyman Çelebi Yıldırım Beyazıt döneminde yaşamış olup Bursa'da medfundur malumunuz. Değilse de öğrenmiş oldunuz. Bir adam böyle bir eseri nasıl yazar dedi. Ben de yakışıklı bir cevap verdim. Onu yazan bir adam değil, bir medeniyet. O kalem onun elindeydi. O kadar. Kılıç Yıldırım Beyazıt'ın elindeydi. Yani herkes aynı işi yapacak değil ya. Adam var kalem tutar, adam var kılıç tutar. Kalem kılıçtan keskindir.
Osmanlı haliyle de tebliğ ve telkin etmeyi mühim bir usul bilirdi. Bu anlayış mimariye ve şehir planlamasına da aksederdi. Mesela cami çevresinde hazireler, kabristanlar yapılırdı. Büyük kabristanlar da şehirle iç içe olur, hayattan ve gözden uzak tutulmazdı. Böylece insanlar camiye gidip gelirken, tarla ve bahçelerine gidip gelirken, istikbalde gidecekleri yeri görsünler de helal ve haram hassasiyetinde olsunlar, kul hakkından sakınsınlar istenirdi. Sanki bu kabristanlar hayat nedir sualinin en güzel ve anlaşılır cevabını veriyor ve esas hayatın ahiret olduğunu sessiz ve sözsüz bir şekilde telkin ediyordu. Her biri birer zarafet sembolü sanat eseri olan mezar taşları da üzerlerinde yazan Hüvelbaki hakikatini yine sessiz ve sedasız bir dille gönüllere tebliğ ediyordu. Sultan ikinci. Murat'ın oğlu Fatih Sultan Mehmet'e ithafen nasihat mahiyetindeki sözleri: "Ey oğlum, kim ne derse desin, ben hayatlarını doğruluk üzere geçirenlerin bu dünyadan ayrıldıkları zaman ahiret aleminin o hayale sığmayan sonsuz nimetlerine kavuşacaklarına inanıyorum.
Ey oğlum! Her söylenene inanıp aldanmaktan uzak durmak, her ayrı durumun iç yüzünü öğrenip düşünmek ve kendi hakiki gerçeğine yaklaşmak gerek. Şunu iyice bilesin ki herhangi bir şeyin devamı yalnız kaba kuvvet, kılıç, kahramanlık ve ezici güç zoruyla mümkün değildir. Akıl, tedbir, sabır, ileriyi görme, imtihan ve yorucu tecrübeler çok mühimdir. Birinci yol her zaman geçerli olmadığı gibi mahzurları da çoktur. İkinci yolda tek başına bir işe yaramaz. Büyük muvaffakiyetler için her ikisini de bir arada yürütmek gerek. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah sizlerden razı olsun. Bize destek olmak ve daha fazla insana ulaşmamıza vesile olmak için videoyu beğenebilir, yorum yapabilir ve videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.